Herkese selamlar dostlar. Ben Adnan Sular. Gündeme dair konuları konuşmaya ve tartışmaya devam ediyoruz. Bugün konumuz Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş olacak. Çünkü yapmış olduğu dualar ve açıklamalar toplumda bazı kesimleri yine rahatsız etti. Peki bu kesim hangi kesim? Bu dualardan kim neden rahatsız olsun? Dilerseniz tüm bu soruların yanıtı için Söz Milletin programı başlıyor. Efendim biliyorsunuz Diyanet İşleri Başkanımız Ali Erbaş bazı kamu binalarının açılışında duayla gerçekleştirmişti. Bu bir kesimi rahatsız etti. Siz bir vatandaş olarak bu durumu nasıl değerlendirirsiniz?
Bu rahatsız olan kesime sormak istiyorum. Diğer ülkelerde Hristiyanların rahipleri gelince, ibadetler yapılınca açılışlarda sıkıntı olmuyor da bizde niye sıkıntı oluyor? Sonuna kadar destekliyorum. Diyanet İşleri'nin yanındayım.
Tabii sadece bu açıklaması da yok. Mesela Aleviler de camiye gelebilir dedi. O da bir kesimi rahatsız etti.
Saygı duyuyorum, Alevilere de saygı duyuyorum. Ama herkes birbirine saygı duysun.
Peki mesela Diyanet İşleri Başkanı ne konuşsun? Yani konuşmasını istemiyorlarsa ya da nerede konuşmalı onlara göre?
Diyanet İşleri ne derse desin belli bir kesim her türlü ters tarafa çekecek.
Efendim mesela siz bir iş yeri açsanız duayla mı açarsınız?
Tabii ki yani hatta yaptığımız her işin başında besmele var bir kere.
Fakat bu bazı kesimleri rahatsız ediyor. Özellikle Diyanet İşleri Başkanı'nın yapmış olduğu dualar gerek Ayasofya'da gerek Adli Yılın açılış töreninde veya buna benzer kamu binalarının açılış töreninde yapmış olduğu dualar bir kesimi rahatsız ediyor. Yani siz bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Ya o kesim beni çok fazla ilgilendirmiyor. Sonuçta ben inançla ayakta duran bir ailenin çocuğuyum. İnanca çok önem veriyorum. Yani inancım İslam.
Mesela biliyorsunuz herhangi bir rahibe veya bir rahip bir yerde açılışa katılabiliyor. İncil'e el bastırabiliyor, kendisi dua edebiliyor. Onlar eleştirilmiyor hiçbir zaman için. Ama bizim ülkemizde İslam'la ilgili bir şey olduğu zaman hemen bir kesim ortaya çıkıyor. Siz bunu neye bağlıyorsunuz? Yani ne istiyorlar?
Şimdi burada belli bir kesimin yapmış olduğu yani karıştırma operasyonu diyelim. Hani bunlar çok eskiden beri var zaten. Hani bunlar devam da edecek yani. Bunların sonu da gelmez. Ona bakılırsa Ramazan aylarında iftara da davet ediyoruz. Yani biz İslamiyet cömertlik dini, İslamiyet çok güzel bir din. Yani soframıza bir rahibi de ondan sonra bir kilisenin başındaki yöneticiyi de davet edebiliyoruz yani. Bizim böyle bir burayı toparlayabiliriz.
Sıkıntı yok. Mesela laik olduğunu iddia edenler özellikle laikliğe karşı bir kesim için problemli açıklamaları var. Yani laiklik sizce Diyanet İşleri Başkanı'nın bir kamu binasının açılışta dua etmesine engel olabilir mi?
Tabii ki laiklik bir Diyanet İşleri Başkanı'nın dua etmesine engel değildir yani.
Aslında bunun örnekleri de var. Mesela laik olan birçok ülke kendi inançlarına göre dualarını yapabiliyorlar. Yani mecliste bile duayla açılıyor, İncil'e el basılıyor. Bizim ülkemizde böyle bir şey olsa, Kur'an-ı Kerim el basılarak meclis açılsa acaba sizce bu kesim yine rahatsızlık duyar mı?
Bu kesimin rahatsızlık duyması aslında ya bu ülkenin %99'u Müslüman yani.
Peki sesi mi fazla çıkıyor bu kesimin acaba? Yani biz mi öyle algılıyoruz? Çünkü gerçekten ülkemizin büyük bölümü Müslüman zaten.
Ya bu ülkenin %99'u Müslüman. Oradaki %1'lik bir azınlık. Ama sadece ona çalıştığı için aslında sanki çok büyük bir şey varmış gibi hissettiriyorlar kendilerini. Aslında bana göre çok da sorun veyahut da çoğunluk olarak da görmüyorum onları. Onlar sadece karıştırma ekibi.
Peki bizim taraftan baktığımız zaman yani sizce muhafazakar kesim gerekli tepki ortaya koyabiliyor mu bu tür zihniyete karşı?
Bence koyamıyor. Daha doğrusu onları çok kaliye almıyor. Yani işimize bakıyoruz.
Efendim, çok teşekkürler.
Doğru değil mi?
Sağ olun.
<laughs> Rica ederim.
Eyvallah. Çok sağ olun. Diyanet İşleri Başkanı'nın duayla bir yeri açması, kamu binasını açması sizce sıkıntılı bir sorun.
Çok normal, hiç sıkıntı yok. Dedemiz öyle yaptı, ecdadımız öyle yaptı. Bu memleketi kuranlar böyle yaptılar. Bunu sevmeyenler bu memleketi sevmiyor.
Peki sizce niye karşı çıktılar? Yani bu memleket sevgisinin dışında bir şey aranabilir mi?
Onu Biden Amerikan Devlet Başkanı'na sorsunlar. Çünkü Amerikan Devlet Başkanı oradan emir veriyor. Diyor ki bu şekilde hareket edin. Ve şunu söyleyeyim. Bugün Amerika Türkiye'nin aleyhinde, bazı partilerin aleyhinde demeç veriyorsa oradaki şeytanların verdiği akılla yapıyorlar bunu.
Peki son olarak Müslüman bir ülkede bir Diyanet İşleri Başkanı'nın bir kamu binasını duayla açması neden absürt bir durum olarak yani bu laikliğe engel mi?
Vallahi İslam'ı seven, Kur'an'ı seven, bu memleketi seven bu şekilde söylemez. Bu memleketi seviyorsa, İslam'ı seviyorsa, Kur'an'ı seviyorsa bunu söylemez.
Mesela Ayasofya Camii açılışında da konuşmaları.
Çok normaldir. Gecikti bile. Yani bu gecikti bir sefer.
Mesela şey de vardı, Onur Yürüyüşü adı altında biliyorsunuz Taksim'de yürüyen LGBT'liler vardı. Onları da eleştirmişti. Onu doğru buluyor musunuz?
Vallahi şimdi Lut kavmi Livata'dan helak oldu. Şu anda Allahu Teala bize koronayı musallat etti. Herhalde bunu az görüyorlar tahminimce. Başka daha büyük musibetler gelecektir başımıza.
Peki sizce Alevilerin de camide namaz kılması sorun mudur?
Hayır, sorun değil. Aleviler kardeşimizdir. Hazreti Ali biz de seviyoruz, onlar da seviyorlar.
Peki Diyanet İşleri Başkanı bununla ilgili de bir davette bulundu. O da bir kesimi rahatsız etti.
Çok güzel. Hayır, hiç kimse rahatsız olmasın. Rahatsız olanlar art niyetlidir. Kesinlikle art niyetlidir bunlar. Ben inanmıyorum.
Yani
Kusura bakmayın, maskeli konuştuk.
estağfurullah, estağfurullah.
Herhalde tanıyanlar tanıyacaktır. Evet, sor.
Mesela şimdi bir kesim diyor ki bu laiklik açısından baktığımız zaman problemli bir durumdur diyor. Ama aynı zamanda Yahudilere baktığımızda, Hristiyanlara baktığımızda böyle bir durum yok.
Kardeşim değil, Mustafa Kemal bile meclisi duayla açmış, temelleri duayla atmış, Kur'an'ıyla atmış. Yani bugün Ayasofya'ya karşı çıkan, Kur'an'a karşı çıkan, Diyanet İşleri'ne karşı çıkan benim kanaatime göre art niyeti ya satılmıştır bu adamlar, ya gafildir ya da sarhoşturlar. Yoksa normal insan bu memleketi sever, Diyanet İşleri Başkanı'nı sever, Ayasofya'yı sever. Ne bileyim yani ben bu şekilde görüyorum.
Peki Diyanet İşleri Başkanı'nın toplumu ilgilendiren her konuda konuşması sizce normal mi karşılamak lazım yoksa sen siyasete karıştın deyip
Siyaset değildir. Çok çok normaldir. Konuştukları çok normaldir. Az bile konuşuyor Diyanet İşleri Başkanı. Madem ki Diyanet'in başıdır, konuşsun, konuşacak. Hiç yersiz şey olarak bir konuşmasını görmedim.
Abimin her lafı.
Az bile konuşuyor.
çok teşekkür ederiz.
Bize teşekkür ederiz.
Hemen beyefendiye döneyim ben de.
Sağ olun. Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Aynen.
Akıl versin, vicdan versin. Satılmışlara, gafillere, bu memleketi sevmeyenlere de akıl nasip etsin.
Aynen.
Amin efendim.
Allah
Teşekkür ederiz. Hayırlı
Biz teşekkür ederiz.
hidayet versin.
yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Aynen doğru söylüyor.
Efendim siz ne dersiniz? Yani Diyanet İşleri Başkanı bir kamu binasını duayla açamaz mı?
Açar abi, niye açmasın ya?
Bir kesim laikliğe aykırı diyor.
Kim o?
Bir kesim ses çıkar biliyorsunuz.
Ya ne diyeyim ben? Bu İslam din olarak ne güzel bir şey. İnsan duygulanıyor. Güzel bir şey. Açılsın abi. Diyanet İşleri Başkanı'na ben hak veriyorum.
Şimdi Ayasofya'da konuşuyor, eleştiriliyor.
Konuşulsun abi. Niye eleştiriyor?
LGBT'liler yürüyor, bunu eleştiriyorlar.
Ya onlar eleştiriyor ama iyi bir şey konuşulması. İyi bir şey.
Peki sizce bu kadar eleştiri var. Yani karşı taraf zaten İslam'la ilgili her türlü şeye karşılar. Düşünce itibariyle saygı duyuyoruz ama bize müdahale edildiğinde biz rahatsızlık duyuyoruz. Peki sizce biz muhafazakar kesim yeterince tepki koyabiliyor muyuz karşı tarafa?
Zaten abi Cumhurbaşkanım her türlü işleri yapmakta, o ne kadar güçleniyorsa onlar kuduruyor. Ben Cumhurbaşkanımdan saygı sevgi duyuyorum. Ondan gurur duyuyorum. Allah onu başımızdan eksik etmesin Tayyip Erdoğan'ı.
Peki efendim siz Alevilerle beraber bir camide namaz kılarsanız sizi rahatsız eder mi?
Ben Aleviyim Allah'a şükür. Yok.
Siz Alevisiniz.
Aleviyim.
Mesela bununla ilgili açıklaması var.
Elhamdülillah Müslümanım, Allah'ıma şükür olsun. Ben Amasyalıyım. Aleviyim. Tabi onların da kendine göre bir şeyleri var.
Tabii şimdi Diyanet İşleri Başkanı dedi ki Aleviler de camiye gelip namaz kılabilir dedi. Yani bir sıkıntı görmedi. Bu da eleştirildi. Siz bir Alevi olarak bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Abi ona bir şey diyemiyorum. Yani aslında eleştirilmesi iyi değil. Alevi de Müslüman. Elhamdülillah Müslümanız Allah'a şükür. Namazımızı kılıyoruz. Orucumuzu tutuyoruz. Ne güzel bir şey.
Peki sizce bir kesim böyle bir ayrıştırma içerisinde mi girdi? Yani Alevilerle yani haşa Müslüman değil diye.
Onu tam bilemiyorum abi. Şimdi günaha girmeyeyim. Tam bilemiyorum. Ama Müslümanlık, din, İslam her şey ne kadar güzel bir şey. İnsan duygulanıyor. Namaz kılmak, oruç tutmak çok güzel bir şey.
Allah iyilerden bizleri ayırmasın.
Amin. Tabii şimdi bir de mesela bakıyorsunuz rahipler kendi geleneğine göre giyiniyor. Rahibeler yine bizim çarşaflı hanımefendiler gibi giyiniyorlar.
Onlar da özgürdür.
İnançları gereği.
Bir şey diyemem.
Şimdi onlara eleştiri yok ama bizimkiler çarşaf giyince veya takke takınca veya sarık takınca eleştiriliyor.
He. Ya onlar zaten ne olsa konuşuyor CHP zaten. Ne diyeyim ben? <laughs> CHP. Herkes de özgürdür. Ne diyeyim ben? Yapacak bir şey yok.
Alıştık diyorsunuz.
Aynen abi. Allah razı olsun.
Çok teşekkürler. Allah sizden razı olsun.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Efendim mesela Diyanet İşleri Başkanı bir kamu kuruluşunun açılışında duayla başlıyorsa sizce bir problem teşkil eder mi?
Ya tabii problem teşkil etmez çünkü benim dinim gereği de ben Müslüman bir insanım. Allah'ın da yanımızda yardımcımız olması tabii ki de benim için problem teşkil etmez. Bir şey dua da zaten güzel bir eylemdir, hani iyiliklerle yapılan bir eylem olduğu için bir yerin açılmasında ben bir sorun teşkil edeceğini zannetmiyorum. Gayet iyi bir şey.
Ama bir kesim rahatsız oluyor. Yani Müslümanlardan mı rahatsız oluyor artık? Yani Diyanet İşleri Başkanı'nın bir kamu binası da olsa, bir işletmede de olsa, herhangi bir işletmenin açılışında da olsa dua etmesi doğal değil mi zaten?
Tabii Diyanet İşleri Başkanı zaten. Yani o dindar bir insan dua eder. Her dinden insan gelip dua eder. İçinden de veya dışarı vurarak da olsa. Mesela ben bir yere giderken bile bir işletmeye bir arkadaşımın yani Allah utandırmasın diye yani küçük de bir ibare de olsa bir dua niteliğinde bir şey söylüyorum. Herkes söyler bunu. Yani tabii bununla bu kadar sorun teşkil edecek veya abartılacak bir şey görmüyorum ben.
Peki sizce mesela bir kesim bu eleştirilerde bulunuyor.
Evet.
Muhafazakar kesim veya ben Müslümanım diyen insanlar için gerekli tepkiyi gösteremiyor. Yani dikkate mi almıyorlar yoksa biraz şey mi var? Bir çekince mi var sizce?
Ya tabii yani bunu nasıl yanıtlayacağımı çok olarak anlayamadım. Büyük çekince olsa da ya hoşgörü ya olabilir, dikkate almıyor olabilirler ya.
Dikkate mi almıyoruz acaba?
Tabii çünkü Müslümanlık hoşgörü dini. Çekince de olsa herkese kucak açan bir din sonuçta. Hani Müslümanım ben, Hristiyan insana da, Yahudi kardeşlerimize de herkese kucak açan bir din olduğu için yani çekinilecek bir şey görmüyorum. Dikkate almamak olabilir, evet.
Mesela Ayasofya'nın açılışında konuştu, konuşmasın dediler, eleştirdiler. Onur yürüyüşü yapan LGBT'lere karşı uyarılar oldu. Bunu da eleştirdiler. Yani Diyanet İşleri Başkanı toplumu aydınlatması bir görevi değil midir? Bir görevi de yani sonuçta dinle alakalı emirleri ifade etmek gibi bir görevi yok mu?
Tabii Diyanet İşleri Başkanı onun zaten kendi dindar bir insan olarak her dindar insanın hani yol Müslümanlık dinine göre kötü yoldan insanı uyarmak, onu doğru yola çevirmek görevi. Zaten bu Müslümanlıkta olan bir durum. Ama tabii bunu fazla insanları rencide ederek veya nasıl söylesem ki yanlış tasvirlerle yapmasını doğru bulmuyorum. Ama tabii ki de onun da bir görevi bu. Sonuçta Diyanet İşleri Bakanı o da.
Mesela siz evden çıkarken duayla çıkıyorsunuz değil mi?
Tabii ki de yani Allah başıma bir şey vermesin, Allah anama babama iyilikler versin, güzellikler versin diye. Bunu herkes yapar. Siz bile yaparsınız. Amcalar yapar, çocuklar yapar, kardeşlerimiz yapar.
Kesinlikle öyle kıymetli izleyiciler, bir kesim var ki dua etmeyin diyecek bir seviyeye geldi maalesef. Yani şu an Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın bir kamu kuruluşunu veya herhangi bir tesisi, bir işletmeyi duayla açması kadar doğal ne olabilir? Bundan daha doğal ne olabilir? Yani akla mantığa uymayan bazı şeyler ama aslında bu zihniyetin altında yatan gerçekleri biz çok iyi biliyoruz. Ama onlar da çok iyi bilsinler ki bu insanlar, bu ülkede yaşayan insanlar Müslümanlar. Yani biz size eğer yaşam hakkınıza engel değilsek, size saygı duyuyorsak siz de bize saygı duyacaksınız. Yoksa Diyanet İşleri Başkanı dua etmesine ne yapsın Allah aşkına? Bugün rahibeler olsun, rahipler olsun, ne bileyim hatta çok da uzağa gitmeyelim, işte İsrail'de biliyorsunuz Sağlık Bakanı aynı zamanda kendi dini inancına göre giyinebiliyor. Ama biz de maalesef öyle değil. İnsanları kılık kıyafetiyle yargılamaya devam ediyoruz ve bunu işte laikliğe aykırı olarak görüyoruz. Ama laik olduğunu iddia eden bütün ülkelerde de görüyoruz ki işte İncil'le meclisler açılıyor, dualarla işe koyuluyorlar. Bu açıdan baktığımız zaman bizim toplumda maalesef bir kesim var ki dine karşı bir düşmanlık içerisinde olduğunu görüyoruz. Peki son olarak siz buradan Müslüman kesime, İslam'a inanan insanlara bir mesajınız var mı? Bu tür kesimlere karşı tavırları nasıl olmalı?
İslam'a inanan kardeşlerime hepsine ilk başta bir selamünaleyküm demek istiyorum. Allah'ın selamı onların üzerine olsun. Ve şöyle demek istiyorum. İslam dini çok güzel, hoşgörülü, çok da kutsal bir din. Ama Yahudi olan kardeşlerimize, Hristiyan olan kardeşlerimize de kötü yaklaşmamalıyız. Onlara da kucak açmalıyız. Tabii ki sonuçta hoşgörü dini bu. Kim neye inanıyorsa o bizi ilgilendirmez. Tabii ki de onu Müslüman yapmak için birkaç uyarıda bulunabiliriz. Bu zaten bizim dini görevimiz. Ama fazla da üstüne gitmememiz gerekiyor. Ben bütün Müslüman kardeşlerimize buradan tekrardan selam veriyorum ve şey diyorum, fazla da üzerine gitmesinler. Ama kendileri de uğraşlarına baksın abi. Onların ismi söyleyeyim abi.
İsmini bağışlar mısınız?
Soyadım yok, sadece ismimi mi söyleyeyim?
Evet, ismini.
Burak abi benim ismim.
Burak muhtemelen lise öğrencisi bir gencimiz aslında tebliğden bahsetti. İslam'ın hoşgörülü olduğunu ifade etti ki kesinlikle de öyle. İslam hoşgörü dinidir. Biz sizi hoş görüyoruz ama lütfen siz de bu hoşgörüyü yanlış olarak algılamayın ve Müslümanlara saldırmayın. İslam'a saldırmayın. Bu insanlar buna müsaade etmezler. Bugün size karşı çok fazla ses yükselmiyorsa bu da yine İslam'ın hoşgörüsünden efendim. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim abi.
Eyvallah. Sağ olun. Efendim, Diyanet İşleri Başkanı dua ile geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz kamu kuruluşunda bir açılış gerçekleştirdi. Dua ile açtı. Fakat bir kesim bunu eleştirdi. Sizce bu durumu nasıl değerlendirmek lazım?
Ya şimdi şu anda ben onu duymuş da değilim. Ona vakıf olmadığım için onun için yorum yapma şansım hiç yok. Bilmediğim şeyde yorum yapmamın hani
O zaman şöyle sorayım. Yani Diyanet İşleri Başkanı'nın ve herhangi bir kamu binasını dua ile açması sizce yanlış bir tavır mı? Laikliğe aykırı denebilir mi?
neresi açılırsa açılsın duayla açılan şeylerin hiçbir zaman zararı olmaz yani.
Bize onunla bir sıkıntımız yok ama
Ama bir kesim bunu hep eleştiriyor. Laikliğe karşı diyor, engel diyor, bir şeyler diyor.
yani laikliği şimdi karşı olan, ben şimdi şu anda vakıf olmadığım bir şeyde yorum yapmak istemem.
Evet.
Çünkü o konularda belki şey yapmam. Çünkü günaha girmiş olurum ama duayla açılan bir yerinde hiçbir zarar olacağını şey yapmam. Dua her zaman için her yerde makbuldür.
Ama bir kesim bundan maalesef rahatsız oluyor.
Rahatsız olanlar zaten kendilerinden bir şüphe etsinler ya. Onlara ben bir şey diyemem ki. Onlar da itikatta zayıflık var demektir. Yani itikata karşı bir şey yapıyorlar, karşı çıkıyorlarsa ben ona bir şey diyemem.
Ama Diyanet İşleri Başkanı dua etmeyecek, ne yapacak? Yani zaten görevi o değil mi? Yani insanları doğruya çağırmayacak mı?
Ya duaların hiçbir, zaten duaların yüzü hürmetine şu ülke ayakta duruyor. Bu mübareklerin yüzü hürmetine ayakta duruyor. Bunları yani karşı çıkanlar zaten itikatında şüphe etmek lazım onlara. Zayıflık vardır. Ha, itikatsız demem. Ama zayıflık vardır da onlar da bir eğitimden geçmesi lazım.
Evet. Örneğin mesela Ayasofya çok güzel biliyorsunuz cami olarak açıldı, tekrar hizmete girdi. Orada konuşması eleştirildi. LGBT'liler biliyorsunuz Taksim'de yürüyüş yaptı. Onur yürüyüşü dediler bunu hatta bir de. Bunu eleştirdi. Yani bunu eleştirmeyecek de neyi eleştirecek? Yani insanları kötüye mi sevk etmesi lazım? Yani dua etmeyip de bunları onaylaması mı lazım Diyanet İşleri Başkanı'nın?
Ya şimdi ben şimdi gene söylüyorum, benim şimdi görmedim, duymadığım bir şeyi yani yorum fazla yapmak istemiyorum. Evet. Çünkü günaha girmiş olurum. Şimdi kişi hakkında yorum yaparken de bir şeyi bilip de yapmak lazım. Bilmediğim bir şeyi de eleştiri yapmam lazım. Ama kişiler bir şeyleri eleştiriyorlarsa şey yapıyorlar. Şimdi şurada şey var, şurada ağaç kesildi. Gelsinler burada bu ağacın nasıl kesildiğini gelsinler bunu şey yapsınlar, ona karşı çıksınlar. Bak ağacı kestiler, şurada içimiz yandı bizim. Gidin bakın, bak şuradaki ağacı kestiler.
Yani slogandan ibaret bir kesimle karşı karşıyayız.
Ya ben size bir şey söyleyeceğim. Muhalefetten şimdi şöyle bir şey var. İyi de olsa kötü de olsa hani muhalefet yapacaksa kötüyü bilin de kötüye göre karşı muhalefet yapın ama iyilerin de yani şey yaptım mı leke yapmanın anlamı da yoktur. Ben bunlara üzülüyorum yani.
Kesinlikle öyle kıymetli izleyiciler, elbette ki öyle. Bakın amcamız izlemedim diyor, haliyle bilmediğim bir şeye girmem diyor. Bu da İslam hoşgörüsünden, bu da İslam anlayışından. Yani günaha girmemek için gayret sarf ediyor ama bir taraf öyle ki inanmıyorsunuz, inanmamanızı anladık. Yani sizi İslam'a da davet ettik, gelmediniz, eyvallah. Biz size bir zulmettik mi etmedik ama siz Müslümanlara bari zulmetmeyin, İnanmayabilirsiniz. Ama eleştirirken lütfen eleştirinin dozunu da hakkaniyetle yapınız. Hangi inanca sahip olursanız olun, değil mi? Hakkaniyetle gitmek lazım. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı cumalar o zaman.
Cumaların yüzü hürmetine akıl fikir versin.
Amin.
Rabbimin yolundan ayrılmasınlar. Allah'ın yolunda şey yapsınlar. Onlar da değişirler inşallah.
O zaman bir hidayet isteyelim Allah'tan. Bir dua eder misiniz o kesim için?
İnşallah. Biz şimdi Eyüp Sultan Hazretleri'ne şimdi Cuma'ya gidiyor. Bak bak daha nereden gelip Eyüp Sultan Hazretleri'ne geliyorum. Şimdi ben her sabah oradayım. Şimdi şöyle diyorum, gelsinler burada bir maneviyatı görsünler de yaşasınlar da tadını alsınlar. Aslında gelip de şöyle kapının arasına şöyle bir baksalar, görseler oradaki olan güzelliği, inanır mısın hiç kafaları secdeden ayırmazlar.
Rabbim hepsine hidayet versin diyelim.
Amin cümlemizi. Zaten bütün dualarımız onlara da, Rabbim onlara da, ama zaten onlar da olmasa bize ibret alma şansımız yok. Yani ibret alan kullarından eylesin.
Yine de biz herkesin iyiliğini isteriz.
İbret alan kullarından eylesin.
Amin.
Allah'ım yarabbim onlar da Hidayet versin. Daha bir şey demiyorum.
Amin. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Efendim herhangi bir iş yeri açsanız duayla açar mısınız?
Evet.
Peki Diyanet İşleri Başkanı'nın bir kamu binasını duayla açmasını eleştirenlere bir sözünüz var mı?
Vallahi dua iyidir yani. Dua bizi korur her şeyden. Rabbim bize nasip etmiş ki orayı açmışız.
Mesela Ayasofya'da konuştuğu eleştirildi. Onur yürüyüşü denen rezil bir yürüyüş vardı. Onu eleştirdi. Yine onu konuştu. Uyarıda bulundu. Yani sürekli her konuşması maalesef bir kesimi rahatsız ediyor. Siz bu kesime bir mesajınız var mı? Neler söylemek istersiniz?
Vallahi o konuda hiç bilgim yok. Şu aralar hiç televizyonla bir şeyim yok. O yüzden o konuda bir yorum yapamayacağım. Çok özür diliyorum.
Estağfurullah, estağfurullah. Son olarak şunu söyleyeyim. Peki sizce biz Müslümanlar yeterince tepki gösterebiliyor muyuz bu kesime? Yani onların sesi çok fazla çıkıyor. Sayıları az olsa da. Yani tepki koyabiliyor muyuz onlara?
Yok, koyamıyoruz.
Neden sizce?
Onlar da ağır geliyor bence. <laughs> Evet.
Çok teşekkürler efendim. Sağ olun, eyvallah.
Rica ederim, iyi günler.
Efendim biliyorsunuz Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın yapmış olduğu bazı açıklamalar bazı kesimleri rahatsız etti. İzlediniz mi efendim? Takip ettiniz mi?
Yok, takip edemedim, haberim yok.
Yani şöyle anlatayım. Mesela kamu binalarının açılışında dua etmesi eleştiri konusu oldu. Sizce dua etmesi sakıncalı bir durum mu?
Yani biz dua etmekte hiçbir sakınca görmeyiz. Yani neticede biz İslam dini mensubu bir insanız, bir bireyiz. Ama bir insanın taşıdığı sıfat dolayısıyla kamu binalarında dua etmesi, Diyanet İşleri Başkanlığı sıfatıyla, çünkü o da bir kamu kurumu, başka bir kamu kurumunun binasının açılışında dua etmesi taşıdığı sıfat dolayısıyla problemli olduğu düşünülebilir. Problemlidir demiyorum.
Evet.
Ama problemli olduğu düşünülebilir.
Mesela bir kesim laikliğe aykırı dedi ama yurt dışında baktığımız zaman bazı ülkelerde özellikle birçoğuna daha doğrusu rahipler, işte ne bileyim hahamlar, şunlar bunlar duayla açıyorlar. Meclislerinde bile İncil'e el basarak yapıyorlar. Yani bu laikliğe aykırı olmayınca bizim ülkede niye aykırı olarak algılanıyor sizce?
Laiklik hususunda öncelikle gereğinden çok fazla hassasiyet gösteriliyor.
Evet.
Yani laiklik tehlikede mi? Laiklik tehlikede değil mi? Buna hiç bakmadan gereğinden fazla hassasiyet gösteriliyor. Bu hassasiyet de toplumda bir çatışma zemini oluşmasına yol açıyor. Yani laikliği koruyoruz diye ortaya çıkan insanların gereğini aşan, amacı, maksadı aşan şekilde göstermiş olduğu hassasiyet toplumun genel durumu açısından sağlıklı bir bakış açısı değil.
Evet.
Bir kere öncelikle bunu ortaya koymak lazım.
Evet.
Bu yanlış sonuçların, yanlış algıların toplumsal barışı, toplumsal huzuru bozucu durumların ortaya çıkmasına neden olabiliyor.